Merhaba dostlar. Bugün ıslanmış nohut verdik yavrulara. Protein. İnanın ki et kadar değerli. İnsanlar için ne kadar faydalıysa onlar için de öyledir. Ve yemem demiyorlar. Bir bakın, parçalıyorlar. Yiyorlar. Komşular buraya asmışlardı telleri. Kullanmamışlar poşetiyle. Ben de onları dünden suya koydum. Islattım. Hayvanlara verdim. Ve şu an harika da yiyorlar. Ya fındık kadar, daha da fındıktan daha da değerli, cevizden daha da değerlidir diye düşünüyorum. Çünkü protein bu arkadaşlar. Nohut. Baklagiller yani. Şu ufaklık var ya, şu ufaklık. Bu yüz yılın horozu olmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Ha. yüz yılın damgasını vurmazsa hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar zaten konuşmaya gerek yok büyükleri. Aynı ana babalar bunlar. Tyson'ın yavruları. Brezilya Pakoy. Yani bunlar efsane arkadaşlar. Laf değil. Cinsleri de efsane. Onlardan gelme. Onlardan çıkma. Bakıyoruz. Kime ne nasip olacak onu Allah bilir. Ben sadece yetiştiriyorum. En güzelini. Bundan hiç şüpheniz olmaz. Bu sarı ballı olacak birazcık. Şu tavuk tüylü olacak. Küçüğün arkasındaki. Küçük zaten dedim ya, tam bir efsane olacak. Bizim Robotics'in, rahmetli Robotics'in oğlu var ya, kırıyor ortalığı, yıkıyor. Nohutun başına kimseye izin vermiyor inan. Tek başına çöktü. Götürüyor. Bu da aynı babası oldu. Herkül gibi. Şekil şema bozuk ama damızlık arkadaş ya. Yemin ederim damızlık. Antalya'dan Ahmet Kurul arkadaştan almıştık bunun babasını. Bilen bilir. Bakan da bakabilir Facebook'tan. Adamdaki horozları da görürsünüz, bakarsınız. Ona göre de bakarız. Ben diyorum ya, iyisini alırım, iyisini üretirim. İyisi olur. Alan insan da gönül rahatlığıyla alsın. Ben gönlüm rahat. Kul hakkıdır bu.
İyisini üretmeden kimseye bir şey vermem. Bu mesele Herkül'ün oğlu bu da. Antalyalı Ahmet Kural arkadaştan gelen Herkül'ün Ballı'nın oğlu. Özellikle kırmızı ayırdım kendime. iki taneler. Bu ağır kilo olacak dediğim. Bu küllü tavuğumda Feri'nde yine Nadia ile benim Robotics'in. Bunlar da aynı şekilde Nadia ile Robotics'indir arkadaşlar. Üçü. Yani Antalya'da on dövmüş ballı bir horoz var meşhur. Onun kızı vardı küllü. Bunlar onun kızından ve oğlundan çıkanlar arkadaşlar. Şu dördü. O da yine babası Antalyalı Herkül, annesi benim Brezilya Pakoy efsaneler. Araplardan çıkmadır. Bunların üçünün de babası öyle tahmin ediyorum. Şu küçüğünde belki son yumurtayı şeyi koymuş olabilirim. Ona benziyor. Tyson'ın yumurtası olabilir. Ama ötekileri Robotics'in. O kırmızı ve üçü. Şu dördü öyle komple. Şunu diyorum, şu çok şekilsizdir ama Brezilya'nın ham maddesi, damızlığın tek şeyidir. Ondan üreteceğiz. Yer ayarlayabilsem bir yer, çok güzel üç tane damızlık horozum var ama hepsini bundan sonra ondan üreteceğim. üç tane böyle, biri sistemli, biri hem sistem hem el var. Birinde de Hint horozu şekli var arkadaş. Dersin ki arenaya koymayayım, şöyle koyayım biblo olarak bakayım. Öyle bir horoz yani. Bakayım böyle sadece zevk alayım dersin. Sistemli elli olan horoz benim Sarıçinli Osakalardan. Ötekisi de buradaki bizim piton. Hem sistem hem de böyle şey, şey var, şekil var. Çok güzel. Diğerinde <clears throat> yeni sahiplendik. O bambaşka bir şey zaten. O da yaş yavrusu ama şansa tesadüfen geldi. Yani bence bu horoz güzeli. En güzeli yani. Horoz diye koy diyorum ya. üç saat bak, dördüncü saat <laughs> çayını demle iç. O kadar diyeyim ben sana. Yani yarıştırmana gerek yok. De ki ben bunu besliyorum, buna bakıyorum. Öyle bir horoz. İşte yer yok. Yer yokluğundan dolayı hayvanları başka başka yerlerde bakıyoruz. Mesela bu Sarıçinli Osaka'nın Şemo'dan olan yavrusu. Ya arkadaş bir göremedim ama görmem lazım. Çok büyük çıkması lazım. Yani çok büyük bir horoz çıkması lazım. Öyle böyle değil yani.
Evet, ne demiştim? E, hayvanların kimlerden geldiğini konuşacaktım. E, bunu paylaşacaktım. İlk öncelikle arkadaşlar burada bizim e, Abdullah denen bir arkadaşımız var. İstanbul Kartal'dayız. Ben liseden beri bu arkadaşla tanışırım. Arkadaşız, dostuz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben en azından benim açımdan böyle, onun açımdan öyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben de bu horozlara bakıyordum ama bu arkadaş e, bir tık daha üstte, yani nasıl bir tık, tık daha üstte bakıyordu? Daha şeydi, yeri de vardı. Kendi müstakil yeri de vardı. Büyütüyordu, çoğaltıyordu. İyiler olanlardan alıyordu. Mesela e, isim verdiklerinden özür dilerim ama bu bir gerçektir. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Evet, Abdullah denen arkadaşımızdan aldık. Ee, bir şekilde diyorum, o en iyilerine bakıyordu. En iyilerine yapıyordu. Mesela dedim ya, isim verdiklerimden özür diliyorum ama bunu konuşmak zorundayım. Çünkü e, bendeki hayvanların da secerelerin insanların bilmesini istiyorum artık. İstanbul'da yine Samandıra'da, Kartal'da Dadaş Ufuk denen arkadaşımız var. Çok değerli. Bu işe gönül veren, bu işe emek veren, en iyisini, en güzelini yapan bir arkadaşımızdır. Abdullah bunun ilk önceleri e, kümes ortaklığı yapıyordu. Yani hayvanı yetiştiriyordu ona. Ondan işte Dadaş Ufuk geliyor, bundan alıyordu yavruları, götürüyordu, yarıştırıyordu. Böyle bir ortamları vardı. Daha sonra tabii bu ortam bozulmuş, ayrılmışlar. Sarıçinli Osakalar, bakın arkadaşlar net söylüyorum. Sarıçinli Osakalar Dadaş Ufuk'un kanındandır. Yani o Abdullah'ta kalan hayvanlardan ürettiğimiz hayvanlardır. Ee, diğeri de yine arkadaşlar, e, yine bu Abdullah arkadaşımız e, Antalya'dan bu Pakoy Brezilleri, yani efsaneleri diyelim, efsane kanları Antalya'dan Cahit Hoda diye bir arkadaş vardı. Ben resmen tanımam. Birebir konuşmuşluğum da yoktur. <clears throat> Abdullah denen arkadaşımızın sayesinde böyle bir ortam oluştu. Bu onlardan alıyor kanlarını. Daha sonra işte ben ondan gerek parasıyla gerekse işte arkadaşlık ortamı nedeniyle hediye bazında verilerek ben de Brezil pakoyları ondan aldım. Yani bu mesela Tyson dediğim horoz, Yavuzan'a vuran horoz direkt direkt Cahit Hoda'dan gelen tavuk ve horozun oğluydu.
Yani direkt efsaneydi. Cinsi, ırkı efsane. Mesela nasıl Wanted diyorlar ya, on ikilik diyorlar, bilmem ne diyorlar. Onlar gibi bunlar da efsaneydi arkadaşlar. Ama çocuğa vurduğu için bir anlık hırsla tuttuk onu, kestik. Yani çok büyük dam-, damar, çok büyük kan. Çoğu horozun kapısında olamayacak kadar, yani alamayacakları kadar büyük kan. Bu kadar net söyleyeyim. Çünkü horozlar Brezilya'dan geliyor, İstanbul'da çaprazlama, işte Antalya'da çaprazlamalar yapılıyor, üretiliyor. Bunların hepsi bir süreç, bir emek. Brezilya pakoylarım da arkadaşlar Antalya'da Cahit Oda'dan gelmedir. Yani ben almadım, arkadaş aldı. Ondan da ben sahiplendim. Yine internet ortamından, Facebook'tan ve başka e, mecralardan bakabilirsiniz. Arkadaşı da takip edebilirsiniz. Horozların kalitesini de görebilirsiniz. Ben diyorum ya, en iyilerini, en güzellerini alıyorum ki çünkü ben belli bir değerde satıyorum. Ha, ben şunu da yapıyorum. Bakın açık net konuşuyorum. Bu arkadaşların ismini geçirdiğim arkadaşların, söylediğim arkadaşların kapılarından benim verdiğim ücrete değil horoz, tavuk, yani iki aylık, üç aylık civciv bile alamazsınız. Bu kadar net konuşuyorum. Ha, bu şeyden değil, pahalılığından değil. Bu adamlar ne yaptığını biliyorlar arkadaşlar. Ne beslediğini, neye emek verdiğini biliyorlar. Mesela bu Şemo'nun babası Sarıçinli Osaka sistem ve el manyağı. Yani öyle bir sistem, öyle bir el video izletirim ben size. Yok arkadaşlar, takip o kadar güzel ki. Yani bunu da neyine verdik biliyor musunuz? Biz hiç parasına, yani hiç hediye bazında arkadaşa verdim. Hor-, horoz fazla yerimiz yok. Adam da götürüyor satıyor. Arkadaş da götürüyor satıyor. Ulan arkadaş, yani öyle cüzi bir şey, köy tavuk fiyatına da veriliyor ha. Sonra alan kişi geri dönüyor ki ya abi diyor, bu horoz diyor baş horoz oldu, böyle bir horoz yok diyor ya. Kümeste dövmediği ya da koymadığım yerde yarışmada kazanmadığı şey yok diyor. Hem sistem bir de videosunu attı bize, hakikaten de öyle. Yani biz de diyorum ya, bu işi iyisini yapmaya çalışıyorum. Bazen gerçekten değerini veriyorum. Bazen işte diyorum ya, arkadaşlar vasıtasıyla hediye ve benzer şeylere sahip olduklarımızdan elde ediyoruz. Diğer e, Herkül dediğim horoz da arkadaşlar yine Antalya'dan Ahmet Kurul diye bir arkadaşımız var. Kahveci Ahmet'tir diye bilinir. Bir iki kez muhabbetimiz vardır. O hayvan, hayvan alma safhasında onda bir arkadaş tavsiye etmişti. Artvin'den selam sağ olsun, teşekkür ederim ona da. Ya görmüş, dedi ki abi dedi, bu horoz güzel dedi. Damızlık arıyorsan dedi bunu al. Hayvanın altları bozuktu, kullanırsın. Hakikaten de öyle aldık. Memnunum da, çıkan yavrular da ortada, ballıların babası, yani ballılar, elimdeki ballı feriklerin babası ballı horozdu. Onun da yine bir küçük videosu var. İsteyene de izletebilirim.
E onu diyordum. E, ben şimdi verdiğim hayvanların istediğim bedel, bu ismini geçirdiğim insanların kapısından dedim ya, üç aylık iki aylık ferik alamazsınız. Ya da horoz alamazsınız. Ha, bu da yine söylüyorum, bunların pahalılığından değil, hayvanların değerlerinden. Onlar kat kat değer veriyor, zaman harcıyor, bunu üretiyor. Sistem bozuksa sistem olan hayvan koyuyor. Eli bozuksa eli olan hayvan koyuyor. Gerek yurt dışından getiriyor, gerek işte kendi çevresindeki iyileri alarak üretiliyor. Bunlardan ben aldım. Bu şekilde ne diyeyim ben size, yaklaşık dört sene oluyor. üç dört senedir bunlarla böyle bu şekilde uğraşıyoruz. İyilerini yapmaya çalışıyorum ki en iyilerinin olduğunu düşünüyorum. Bak bu konuda sabitim. Laf olsun diye konuşmuyorum. Şu an elimdeki Brezil pakoylar, efsaneler, yeşil ayak ferikler saf Brezil pakoydur. Saf yani pakoyların zaten özelliği yeşil ayak olmasıdır. Ben öyle biliyorum. Öncelikle tavuklar tabii ki. Tavuklar zaten hepsi de bende yeşil ayak çıktılar. <laughs> Şansa bu sene hiçbir tane sarı ayak Brezil pakoy tavuk çıkmadı, vermedi. Bendeki hayvanlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi Herkül'ü Herkül'ü ben Antalyalı Ahmet Kurul denen arkadaştan aldım. O da yine bu işlere gönül veren, değer veren, zaman harcayan, iyisini üretmeye çalışan. Bu da bizim Robotics'in yavruları, birbirine sarıyorlar. Nadia'dan olmalar zaten biliyorsunuz. Yani arkadaşlar işin gerçeği şu. Tabii ki herkes en iyisini yapmak ister. Herkes en iyisini yapmak ister. Ha bu gerek belli bir şeyde parayla alırsın üretmek için, gerekse ya arkadaşındır, dostundur, hediye bazında gelir, üretirsin. Ama en iyisi olduğunu bilirsin. Şimdi ben bazı yorumlarda Facebook'ta veya YouTube'da olsun görüyorum. Ya diyor ki canlı hayvan bu diyor ya, garanti verilmez diyor ya, iyi de çıkar kötü de. Ben katılmıyorum arkadaşlar. Ben samimiyim, ben doğruyum bakın. Sen ne beslediğini bilir isen, dolandırıcı değilsen, tezgahçı, sinyalci değil isen, anladın mı? Verdiğin insanların kul hakkına girmek istemiyorsan, ne beslediğini bilirsen ben garanti veririm. Bak yine söylüyorum, benim bütün hayvanlarıma her türlü telafi ederim.
Gönlünde kırık olan birkaç arkadaşımız olmuştur. Onlar kendilerini biliyorlar. Ya şu şöyle oldu, böyle oldu. Horoz dövdüğü halde. Bakın horozum yarışmada kazanıyor olması halinde bile. Bak çocuk dedi ki abi dedi, böyle böyle bir durum var. Sen böyle böyle demiştin, bu olmadı böyle. Yerine ben örnek veriyorum. Tyson şeyin yavrusunu gönderdim mesela. Herkül'ün yavrusunu gönderdim. Al kardeşim dedim. Bu da senin gönlünün hediyesi. Gönlünün kırık olmasın diye. Ama ben o horozların, o verdiğim hayvanların <clears throat> onun söylediği gibi eksik olmadığını biliyorum. Maksat o insanın gönlünün olması arkadaşlar. Şimdi onu diyordum. Yazıyorlar ki canlı hayvan garantisi olmaz. Şöyle olur, işte iyi de çıkar, kötü çıkar. Hayır, ben katılmıyorum. Sen kapında ne beslediğini biliyorsan iyi hayvandan iyi çıkar arkadaşlar. İyi hayvandan kötü çıkmaz. Net konuşuyorum bakın. Net konuşuyorum. İyi hayvandan iyi çıkar. Kapındaki hayvanlardan emin isen, kimden geldiğini, kimin ne emek verdiğini biliyor isen o hayvanın kötü çıkma şansı yok. Mesela şu üç kilo üç yüz gramlık şemo. Ya anneyi doğru bilmiyorum. Anne Alman şemosu. O da yarışçı. Fotoğrafları var, şeyleri var. Hobiciden aldı arkadaş. Bildiğin şemo Almanya'dan gelme. Ama babayı biliyorum. Şunun şekle bakar mısın? Yani ben daha sekiz dokuz aylık mamuz bile açmamıştır hayvan. Daha zıplatmamış. Ötmüyor bile. Bak ötmüyor kapımda. Ben bunun harika güzel olduğunu kimselere anlatamıyorum. Başka zaman herkes der ki işte ya abi ağır kilo var mı? Ya ağır kilo var, en güzeli var. <laughs> İnsanlara anlatamıyorum işte. Bundan dolayı bugün bu videoda kimden geldiğini, hayvanlarımın nasıl bir kana sahip olduklarını böyle paylaşmak istedim. İsmi geçen arkadaşlardan özür diliyorum tekrardan. Amacım, kötü bir amacım yok. Sadece o insanların bu işte en iyileri, en güzelleri, en doğruları olduğunu düşünüyorum o insanların. Bilinçli yaptıklarını düşünüyorum. Bundan dolayı da böyle bir paylaşım yapmak istedim. Ben hayvanlarıma her türlü garanti veriyorum. Evet, ben onu diyorum arkadaşlar. Ben beslediğim hayvanlara her türlü garanti veriyorum. Bakın, üreten ben olduğum için el isteyen insana, eli sağlam olan insana elli hayvanları gönderiyorum. Sistem isteyene sistemli hayvanları gönderiyorum. Ve bunu iddia ediyorum. Benim hiçbir hayvanım yarıştan kaçmaz. Bakın, yatar mı? Ha, karşıdaki hayvan daha antrenmanlıdır, daha güçlüdür. Yatar mı? Yatar. Bak bu nettir, konuşuyorum. Ama kaçmaz. Kaçma yoktur. Kafayı koyar, orada kalır. İster sahibi kaldırsın, ister rakibi kaldırsın. Bu kadar net konuşuyorum. Ben izlediğim, bu insanlardaki hayvanları izledim. Bu insanlardan hayvanların hepsi böyleydi. Aldığım kişilerden bahsediyorum.
Kötü nasıl çıkar arkadaşlar? Ona da gelelim. Kötü şöyle çıkar. Kötü de değil o. Eksik atarsın. Yarım atarsın hayvanı. Karşıdaki hayvan karttır. Üzer. Karşıdaki hayvan yarış almıştır. Senin haberin yoktur. Daha fazla yarış kazanmıştır. Antrenmanlıdır. Üzer. Ha buna da kötü diyemezsin. Çünkü sen bilmiyorsun. Sen kandırılıyorsun. Rakip tarafından bir nevi suistimal yapılıyor sana. Senden gerçekler saklanılıyor. Ve sen de bu, bu doğrultuda kaybettiğin zaman diyorsun ki ya hayvan kötü çıktı. Halbuki öyle değil. Karşıdaki rakip hem mamalı hem işte antrenmanlı hem birçok yarış almış. Böyle bir durumla da karşılaşabilirsin. Bu senin aldığın, senin yarıştırdığın hayvanın kötü olduğunu anlamına gelmez. Karşıdaki insanın kişiliksiz ve haysiyetsiz olduğu anlamına gelir. Onu da fark edemiyorsun zaten. Benim görüşüm bu. Diğer bir görüşüm de arkadaşlar, yedi sekiz aylık, altı aylık hayvanları zıplatıp da <clears throat> kötüdür, iyidir diye ayırmayın. Bakın. Yaşadığım bir olayı kısa bir anlatayım. Yine böyle bir ileriki zamanlarda sekiz aylık hayvanları zıplattım. Biraz eksik diye kesmeye de kıyamadım. Biliyorum yine kanını şeyini ama biraz eksik diye kesmedim, arkadaşa verdim. Ya bu arkadaş bu horozla yedi tane yarışma aldı. yedi tane. Hepsinde böyle pat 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 yıka yıka. Onun için sekiz aylık hayvanın ne olduğunu bilemezsin. Eksiğini fazlasını göremezsin. Hayvan on bir aylıktan sonra kemiğini, kasasını, tüyünü dizdikten sonra mesela bunun bile daha iki ayı var. Bir ayı iki ayı var. Kuyrukları falan daha yaş, boynu yaş. Daha hiç ötmemiştir bakın. Tavuk yanındaki tavuktan da kaçıyor. Ya bunu bu şekilde çoğu insana beslese der ki ya bu kırmadı, tavuktan kaçar. Ama git bak şimdi bir budunu tut. Eline sığmaz. Öyle bir de dersin ki yarışma yapmış hayvan gibi sıkmış kendini. Evet. Benim anlatmak istediklerim bunlar. Bendeki hayvanlar bunlar. Ben her türlü hayvanlarıma garanti veriyorum. Allah tersini yaşatmasın. Olduğu yaşarsanız, isterseniz ödediğiniz bedeli geri öderim. İsterseniz yerine daha farklı, daha güzellerini, daha iyilerini gönderirim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bereketli olsun.